Git kaybol.
Bottur bottur.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yaparız? Ee, bakalım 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 bakalım. Kutu açabilir miyiz? Ne bileyim. Açabiliriz. Deneyelim. Hangi görevleri? Pemle elmas kapmaca.
Ben sekiz x dürbün buldum. Ben sekiz x dürbün buldum isteyen.
Çantası olsa yeter bana.
Geldim.
Pochinki'ye gidelim mi? Abi. Abi Pochinki'ye gidelim mi?
Kanka bizim arabada benzin yok da fazla.
Abi Pochinki'ye gidelim mi abi?
Oraya yetmez. Kanka ikili bana salsana, ben görev yapacağım. Pompalıyla vuruyorum.
Abi ses ver, gidelim mi Pochinki'ye?
Yok kanka.
Garanti bottur.
Özür dilerim arkadaşlar.
Bizim arabanın yakıtı var mı?
Evet arkadaşlar. Benim ben şey yapamadım. Oynayamadım yani. <clears throat>
Ya kıyma git.
Hayır ya.
Bizim arabanın yakıtı var mı?
Aa, bul, buldum buldum yakıt var burada, bir saniye bir saniye.
Bende var yakıt, gerek yok ki.
Tamam o zaman kuzum, arabaya basalım, abilerin yanına gidelim.
Tamam, nerede araba?
Beni izle, beni izle, arkamdan gel.
Abi kardeşim hep ben.
Geliyorum. Şey, dördü kurtarın.
Sen kaç yaşındasın?
Ben üç numarayım.
Kardeşim onu kurtarmam lazım.
Sen kaç yaşındasın?
Ha, ben dokuz yaşındayım.
Abi kardeşim kusura bakma.
Ben de güzel. Bir şey olmaz kardeşim. Şey bassana dokuz yaşındaki Türk kardeşim. Ee, bir arabaya benzin basar mısın?
Benim çok kusura.
Dur, ne? Nasıl basılıyor?
Sen benzini bana atsana kuzum, ben basayım.
Bir, bin arabaya. Bin arabaya.
Kardeşim kusura bakma. Seni kurtardım. Yatın lan aşağı.
Gelsene arabaya.
Hadi lobiye. Elin Arapları.
Evet.
Kırılıp başka bir yere.
Arkadaşlar. Şimdi bunu nereye koyabilirim? Şöyle bir yere koyayım. Dur şimdi tek hesaplaşma açtım. Görüyor musun?
Gitmeyelim.
<laughs> Arkadaş, arkadan P U B G sesleri geliyor değil mi?
Ben bekle burada dur sen.
Kardeşim oynuyor.
Ben şu arabayı alayım, seni arkadan takip edeyim.
Tamam bağırarak konuş. Allah belanı versin. Ya. Dikkatli ol, dikkatli olmam lazım şu anda. O peni alabilir miyim? Ya birisine saldırıyordu.
Turboyla dur.
Drill drill. Görmez değil mi böyle yaparsam? Daril. Daril gördü. Allah. Allah ona git. Sağ ol. Ay görmüş lan. Yedi enerjili yani benden korkmaz. Bir enerjiliyim. Alabilir miyim onu? Sizce? As. <laughs> Ya abi nasıl öyle gelebiliyor ya sizce? Abi şunu göre tamamlanacak. Haydi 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 haydi. Bu arada oyun isminden de anlarsınız. İsmim Kayra. Lütfen bir şey demiyorum ben. Tim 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 gel. Allah belanı versin. Yakınıma girme. Yakınıma girme. Evet işler. Bende yokmuş.
Sende kaç tane sargı bezi var?
Ay Cindy. Ay cinmiş lan.
Kaç tane sargı bezi var? Bende otuz iki.
Ya yine mi mister P ya, yeter. Yeter şu mister P'lerden baktık ya. Ya git. Ben de oyun oynuyorum sana ne ya. Sus diyor bana. Lan adam saldı mı? Öldü. Gerizekalı. Allah. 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 Ee. Uy, alsaydım çok güzel olacaktı ya. Neyse görev tamamladım herhalde. Ama çok güzel olacaktı alsaydım ya. Mükemmel.
Bir dahaki ya lütfen abone olmayı unutmayın. Demeyeceğim lan bunu. Her ama ben demeyeceğim.
Vurulmaz mı?
Abone olmayı unutmayın demeyeceğim.
Buldum ya. Başka bir tarafa gidelim.
İsteyin, ben sizi zorlayamam yani. Hakkım değil. Hakkım yok. Ben niye sizi zorlayayım ki?
Adamlar neden bu kadar zor ya?
İzleyin, abone de olmayın. Gerek yok oğlum. Ben sizi eğlendirmek için yapıyorum zaten.
Bak araba var, araba var, dur.
İzlendi, izlendi ama like, abone yok.
Yat, yere yat, yere.
Bir şey olmaz.
Ezer seni.
İzlediyseniz teşekkürler. Bu videomu da izleyin ama. Bu videom da güzel oldu. Güzel olacak. Mal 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 mal. Aldım vallahi aldım.
Ben adamı vurdum bir kere.
Bu Barley. Barley dedim, Barley.
Tam adam bayıldı.
R'yi çok yüksek söylemedim ya.
Oraya gidiyoruz ama adam varsa
Or. Allah belanı versin. Kaç.
yatıyoruz. Dur gitme git.
Kaç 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 kaç. Kaç. Ya aa. Gel git ya. Öldüm ya.
Adam geliyor. Hı, ses bir şey söylüyor.
Neyse tamamlandı. Acaba ne yapsak? Kime versek?
Dur bekle, hemen girme, hemen girme, beni bekle.
Abi rozet paketi açacağım videoda. Kime vermem?
Ben yetişeyim.
Kimi maxlamak istiyorum? Max'ımı sevdiğim karakter hangisi?
Bir adam.
Nita Max zaten, baksana.
Bir adam daha var evde, evde adam. Dur ölmeyeyim çabuk. Kurtar beni.
Abi hangi karakteri seviyorum ben? yedi level bir karakteri mi bassam?
Çabuk kurtar. Adam evde.
Boş ver bunu, sonra basarız. Aç.
Kurtar çabuk hadi.
Tamam. Bir görev lazım. Bir görev lan. Bir görev. İki. Bu ne? Frank ile mi yapsam?
Bayıldın mı?
Frank'i yapayım yüz zaten. Aa, olmaz, boş ver ya, ben bunu yapmayayım.
Tamam ben de o adamı vurdum.
Hasar verme görevlerini hiç sevmem.
Ama silah kalmamış.
Peynir on beş düşman mı öldürsem?
Ben buldum.
Gel.
Ah, adam daha var.
iki yüz elli iki. Savaş topu gir.
Öldün mü? Tamam o gitti.
Helal kuzum. Bak şu lootlara bak, iki tane çok güzel silah var.
Oy. Ali mi?
Uy, o nasıl girmez?
Bir tane şöyle M iki yüz kırk dokuz yazan bir silah var. Ha onu al kuzum.
Dur mermisi nerede?
Dur şimdi alamam adam var. Şimdi çantam dolu.
At bir şeyler.
Ay bu nedir ya?
Al gel, al gel, al gel.
Adam da çok
Aldı. Ah, ölüyordum ha. Sağ ol baba.
öyle idare.
Kral geri döndü. <laughs> Hani oğlum?
Sen beni izle.
Attım ben şu ulti valla. Vurur.
Ya
Adana kebap.
niye çıktın? Tek kaldım ben.
Nasıl öldü lan?
Bir hep tutmuş bir yere çakal. O da görmedi adamı alırken.
Sık. Kazandı.
Aa öldürdüm.
Kaç kilo aldım? Öldü mü lan? Mal gibi.
He adam zaten beni öldürüyormuş.
Sağ.
Lan siz kimsiniz? Beni öldüreceksiniz değil mi?
Oğlum başka ne yapsınlar?
Şaka
Mal mısın ya? Mal mal. Mal vallahi mal bu çocuk.
Bak gidin orada benim M iki on dördüm var, onu alın. Benim M iki on dördüm var, adam yok orada. Lan mal. Bizim hepimiz öldük. Git M iki on dördü al. Lan kral oğlu kral.
I'm I'm sus.
Alsana M iki on dördü. Ya Allah malsın sen.
Allah belanı.
Lan kral.
Oradan bana nasıl bir getirdi ya? Bu nedir ya?
Kral iki, üç, beş, elli beş ne boksa.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. <laughs>
Git M iki on dördü al.
Sus sus. Almasın sana ne?
Tamam mı gelsin mi? Hayır orada değil. Lan sesin orada. Bekle. Hayır senin ya. Boş ver. Aa.
Helal bizimkiler. Bizimkiler bizimkiler.
Ama abi
Merveler Merve Merve. Zalim Merveler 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 Merveler. Zalim Merveler Merveler. Selamun aleyküm. Çıkayım mı? Çıktım valla. Kaç? on altı. Ver otuz sekiz. Ha, otuz sekiz jeton vardı, onu da aldım ettim ya. Aha en yüksek kapı altmış sekiz. sekiz.
on iki bin olup bırakacağım. Standoff oynayacağım artık. Tamam mı? <clears throat> Bak Standoff. Standoff iki. Oyunun ismini verdim. Allah belanızı. Allah belanızı versin. Vermez, şaka yaptım. Şaka. <laughs> Şakaydı. Gel sen al. <clears throat> Mırvır mırvır mırvır.
Arkadaşlar TikTok hesabı, TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın.
Ya sus ya, reklam yapma ya.
Arkadaşlar benim de yapın.
Şş. Benimki gayra veren. Şş. Şş. Çaktırmadan takip edin, tamam mı? Onu takip etmeyin. Çaktırmadan benimki. Lan ultim search aldı. Search search search. Spike aldım. Şuraya ultim basayım. Çat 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 çat.
Ben Ali'yi yapacağım.
Ali mi? He yap. Ne yapayım? Ver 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 bana ver ver Allah belanı versin. Al sana gerizekalı mal ya. Peki bu da mal. Pimge pimge. Ay yürüyemiyorum ya, Allah belanı. <gasps> Heh, alamadım. Ya,
Ali Kral.
ya vur. Ulti var. Allah belanı. Allah belanı versin. Versin. Vallahi versin ya. Bu ne ya? Sizin değil. Onun versin. Şuraya attım. Mor samır. Vırsıcı. Mırbılır mırbılır mırbılır. Ben de söyleyemem o şarkıyı. Sana vermeyeceğim. Ha, verdim. Ha. <clears throat> Tövbe estağfurullah. Ne oldu, yemin ediyorum ki zekalı çocuk ya. Aha. Gerizekalı. Video güzel mi oldu? Acaba acaba seviyoruz mu beni? Beni seviyoruz mu? Beni seviyoruz mu? Beni seviyor mu? Aha ultim aldı lan. İki kere ultim Surge'ü aldı Allah. At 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 gol at gol at. Gol at. <gasps> Allah belanızı versin. Ya top attım geriye. Ay nereye vuruyorum ya? Aman ya aman aman. Ya ya. Ben alacaktım ama ya.
Ali'yi YouTube'da paylaşacağım.
Görüşürüz. Yenildik. Ya kaç dört diyorum ya. Ananı sekiz kill. <laughs> Yok buna girme. Hani bir kill için ona girmez değil mi? Değil mi? Hesaplaşma girilir değil mi? Değil mi? Tek hesaplaşma değil mi?
Ali Ali.
TikTok hesabımı da gösteririm. Ortaya gidelim mi? Ortaya gidelim mi? Aa mısır. Öleceğim Mustafa. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Ya git ya, Allah belanı versin. Ya ben oynamıyorum. Ben bu oyunu bırakıyorum ya. Ya böyle bir şey yok ya. Mister Bana niye mister P çıkmıyor? <laughs> Bana da mister P çıksın. Tek hesaplaşma çık.
Evet ablaya göstermiyor.
Ya bana ne mister P çıkmıyor? Ya bana niye, bana niye, bana niye, bana niye?
Yine seninki oluyor.
Yeter artık ya. Ya aynen, ben kendim içine yaptım ya. Bir gün yüzümü de gösteririm. Zaten gösterdiğim videolarım var lan. Niye göstereyim?
TikTok'ta gözüküyor.
Aynen benim gözüküyor.
TikTok yüklüğün ismi hatta Kayra Belen otuz iki değil mi?
Attın mı? Bana onu atsana onu.
Hı.
Paylaşabiliyorsun bir şey bana.
Ne? TikTok resmine mi koydun?
Aynen güzel lan o. Ne yapıyorsun tamam, sen ne yapıyorsun? Rozet paketi geliyor. Haydi. Rozet paketi. <clears throat> Destansı rozet mi çıktı daha demin bana? Daha demin bana destansı rozet mi çıktı? Daha tek. Evet. Adamın destansı rozet mi çıktı? Allah belanı versin. Bu ne? Polat gel. Bana çıkanlara bak. Gel bana çıkana bak. Bana çıkana bak ya. Çok güzel çıktı. Çok güzel. Çok güzel. El Primo ağlıyor. El Primo ağlıyor. Jesse sinirlenmiş. Gerizekalı. Niye sinirleniyorsun? Bu bak bak. Bunlar çıktı.
Rozet paketi mi?
Ee, çok güzel çıktı. Destansı. Destansı mı? Burası böyle olmuyor muydu ya? Az önce. beş yüz kime vereyim?
Bence, bence var. Ne? Ben ver, ben vereyim.
Dynamike. Dynamike güzeldir.
Ben ver.
Dynamike candır, babadır. Dynamike osuruktur.
Boş boş arıyorum.
Yükselt.
Dynamite mas.
Ya, tamam bekle ya.
Ana mistik vermiş şey ki.
Ya ne yapacaktım? Ya yükselt.
Hayır. Be.
Ya bunu mu yükseltsem? Ha, oha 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 oha.
Ben bunlara hep bakıyorum.
Wow. Dynamike.
Dev.
sekiz oldu vallahi. Dynamike'yi de maxlayacağım.
Ege.
Polat. Dynamike'yi de maxlamıyorum.
Ben de gireceğim ama.
Yisba yisba.
Gel ikimiz kasak.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar değil.
Hayır arkadaşlar, devam etsin ya.
Evet, videomuz bu kadardı.
Devam edelim.
Görüşürüz. Full bunu açmak için de. <laughs>